O çocukların sevgilisi, Türkiye'nin ilk çizgi film projesinin karakteri Pepe.
Şimdi büyük olduğuma göre burada oturup ekmeğin üstüne bal sürüp yiyebilirim, değil mi?
iki bin sekiz yılından bu yana yayınlanan, izlenme rekorları kıran çizgi film şimdi de beyaz perdede. Çocukların heyecanla beklediği filmin galası İstanbul'da yapıldı. Yüzlerce çocuk Pepe ile hatıra fotoğrafı çektirip dans etti.
Pepe ile hep beraber e, bir mesaj vermek istedik bu filmle. Birlik zamanı, sevmek zamanı, doğru bir zamanı beklemeden bunu yapmalıyız dedik ve bugün buradayız.
TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ali Koç ve Yönetim Kurulu üyeleri de galaya katılanlar arasındaydı. Çünkü filmin resmi destekçisi STEMA projesinin de sahibi olan TÜSİAD. Açılımı fen, teknoloji, mühendislik, matematik ve sanat olan bu proje çocukların icat yapma, problem çözme yeteneğini geliştirmeyi amaçlıyor. TÜSİAD'a göre Pepe'nin sinema filmi okul öncesi ve ilkokul çocuklarında bu alanda farkındalığın artmasına katkı sağlayacak.
Yarınki mesleklerin hepsi değişecek. Bugün bildiklerimizin yüzde altmışı kalmayacak, bambaşka meslekler ortaya çıkacak. Bunun için de hayal edebilen, araştıran, soruşturan, sorgulayan bir nesil arzu ediyoruz.
Güzel ülkemizde ne kadar çok güzel yer varmış, değil mi Maymuş?
Milli değerlerin ön plana çıkarıldığı filmin hikayesi Urfa Göbekli Tepe, Adıyaman Nemrut ve Kapadokya'da geçiyor. Müzikleri Kıraç imzalı. PEPEE Birlik Zamanı yirmi Ocak'ta gösterime girecek.
Eyvah.